Aha, çıkış başladı mı Hayrettin? Bugün e, iki bin on iki Ramazan Bayramı bin dört yüz otuz üç. Çıkış başladı mı? Ha? Bayramımız mübarek olsun. Maşallah maşallah. Biz bir tur attınız mı bir tur? Ha? Bayramımız mübarek olsun. Hey maşallah bu. İçerisi çok kalabalık. Dışarıdan bir görüntü alalım. İçeriye doğru geçeceğiz şimdi. Bir dakika. Merhaba. Bayramımız mübarek olsun efendim. Ne? Bayramımız mübarek. Ne çabuk turladın sen ya. Ha? Bayramımız mübarek olsun. Merhaba. Oo, hoş geldin, sabah geldin ya. Bayramımız mübarek olsun ya. Böyle bir görün ha buraya ya. <laughs> Ha. Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun ya. Bir dakika, bir terslik oldu bu işte ya. Ter Aha sen niye niye çıktın dışarı? Ha? Allah Allah. Dışarı çıkış yok ya. Yer yok buraya, yer. Niye çıkıyorsunuz? Ne dersin? Bayramımız mübarek olsun. Ha böyle, ha böyle bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ha, bayramımız mübarek olsun ya. Ha böyle kameraya görmüyorsun ya. Ha?
Emice şey içeri içeri.
Ha dedim ama yok, yer yok dedi oraya ya. Merhaba.
Hadi sırayla çabuk. Evet evet. Yok yok bu ne hain var ya bana bana bak.
Ha ha, bayramımız mübarek olsun. Ha, bir dakika.
Ters tarafa duruyorsun ya.
Ba basın mensubu.
Ahmet hocam bayramımız mübarek olsun.
Ha. Ha.
Oraya bir sandalye otur ya.
He öyle ters tarafa durma da.
Hoca efendi bayram mübarek olsun Hoca efendi.
Ya sonra. Merhaba, merhaba. Sen niye yanlış yere duruyorsun ya? Ya bu kamera yarım saat seni araya ya. Ha, bayramımız mübarek olsun efendim. Ha, bu ne hain kuyruk var. Ha böyle ortadan bir tur atayım da sonra geleceğim ha. Ha. Oo. Millet çıkmadı buraya ya. Ha. Aha. De iki. Eyvallah hocam, kaybolma kaybolma. Bunu iki sıra yapmak lazım ya. Çok. Bir tur daha attırmak lazım ya.
Hocam ayıp ediyorsun, geç kaldım.
Merhaba. Nasıl geç kaldım? Basın mensubu her tarafı. Herkes habere göre göre geliyorum da. Ha. Bir dakika ya.
Hocam sıraya geç lütfen, öyle kameranla on tarafa geçme.
Çekiyorum. <laughs> Ha.
On tarafa geçiyor.
Ha.
O arkaya sıraya.
Sıraya. <laughs>
Ya bacanak sıraya girer misin?
Ha. <laughs> Çıkacağım seni de nasıl ya?
Yapmasam bu şey olur bu acaba.
Ben, ben çekmedim.
Ha. Siz sağlamsın ha. Ha.
Kefeni yırttık da. Hoş geldin de bayram mübarek olsun.
Hı. Maşallah maşallah, bayramınız mübarek olsun. Allah kabul etsin. Gördüm, gördüm. Hocam Allah razı olsun.
Oo, hocam hoş gelmişsin, sağ olun.
Allah kabul eylesin. Ağzınıza sağlık. Hey maşallah, hey maşallah. He. Allah kabul eylesin. Bayramınız mübarek olsun. İyi gördüm, iyi gördüm. Merhaba. Allah kabul eylesin.
Hocam.
Hayırlı bayramlarınız olsun. Uy maşallah. He, bayramı mübarek olsun. Tamam, bayramınız mübarek olsun. Ha böyle, ha böyle kamerayı uzaktan tutarak dolaşalım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Maşallah, bayramınız mübarek olsun efendim. Önce bayram mübarek olsun. He. Aha, hey maşallah, bayramımız mübarek olsun Yaşar'cığım.
Mübarek olsun.
Merhaba, bayramımız mübarek olsun. Efendim, bayramımız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Merhaba, Ramazan abi, maşallah, maşallah, bayramımız mübarek olsun. Evet efendim, bayramımız mübarek olsun. Merhaba, çekeyim mi? Çekeyim mi? Çekeyim seni, hadi ha. Ha, ha, çek bakayım. Ha, sonra eve görüşürsünüz. Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Sağ olun. Bayramımız mübarek olsun. Merhaba, bayramımız mübarek olsun efendim.
İyi bayramlar kardeşim.
Allah razı olsun, hayırlı bayramlarınız olsun. Hoş geldiniz. Aman abi, bayramımız mübarek olsun. Emice merhaba, bayramımız mübarek olsun.
Ablamı çek beni.
Aha, he, böyle ya, görün hemen.
Ben Meleğin yanındayım.
Ey maşallah. He, bayram mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Böyle ya, tam, tam köşedesin ha, ne güzel maşallah maşallah.
İyi bayramlar.
Çok sağlam da bu ya. Ah, aman abi, bayramımız mübarek olsun. Maşallah, bayramımız mübarek olsun. Oo, kaytarma kaytarma, bayramımız mübarek olsun. Ha, bayramımız mübarek olsun. Eyvallah. Ne köşeye kaldın ya, maşallah maşallah, bayramımız mübarek olsun. Bir sağ bir sol, burası çift oldu ya. He. Bayram ha böyle göreyim seni de, görün ha buraya ya. Su sıkmaz duruyor ki. He. Merhaba, bayram mübarek olsun.
Sakın internete verme.
Bayram mübarek olsun. Ha bir daha bir daha ha. Sırayla kimden bayram başlıyorum, ha böyle kayıt altına alıyorum. Tamam mı?
Kamerayı bırak da.
Olsun. Bir dakika. Bakayım da kim var ha buraya. Var mı? Kayıtta var mısın kayıtta? Ha muhtarım, bayram mübarek olsun. Ha, ha böyle sarı lacivert göreyim seni de. Ha. Ha, köyün muhtarı yer alsın. Mücahit merhaba. Olsun. Ha, devam devam devam. Ha.
O sabahleyin görün ha buraya. Ha. Görün bakayım. Dışarı kim bekliyor ya? Merhaba, merhaba. Oha.
Sayın Profesör nereye kaldın ya?
Ya olur mu, içeride turluyoruz ya.
Yok abi, parayı bugün ben topladım. Hatırlarım seni. Yoktun.
Yapma ya.
Para toplarken yoktun ama.
Aa, paradan kaytarmıştık. Kemal maşallah. Hoş geldin, sabah geldin ya. Ha? Buraya diyor, kalabalığa rastlamış diyor, iyi çıkmamıştır. Kim bey ne bekliyor? Ramazan diyor, oy be, dur buraya görün ya. Köyün, köyün bayramında. <laughs> Eyvallah. Anlasın ha. Resim, bayram mübarek olsun. Ha. Dışarıda da var mı bekleyen? Dışarıda kim bekliyor? Aha. Tayyip bekliyor dışarıda ya. Gel bakayım, gel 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 gel. Oy, oy. Bak bak o ayak ayağı, şu siyah ayakkabı var ya. Bana biraz uzat onu. Ha ha onu onu ha. Aha. Aha. Bakayım ha buraya sonradan yetişenler kimlerdir? He, ama da bayram mübarek olsun. Oo, uzaktan geldi, zor yetişti. Zor yetişti ha. Görün ha buraya ya. Ha? Yok yazılma, yok yazılma. Merhaba, bayram mübarek olsun. Aha. Aa, yok yazmayalım sizi yani. Gel gel. <laughs> Mübarek olsun.
Bayramlaştık ama bir daha bayramlaştık.
Olsun ya. Ha, bakayım bakayım. Görün.
Beni çekme. Ben
Sen eleceğim, elmeyecek misin? Çekeyim seni de.
ben bir altmış beş sene daha aldım.
Oo, ne dersin? Ne dersin?
O Ahmet hocam bayramı mübarek.
Eyvallah. Nereye buldun abi telacılığı ya? Ha, ya. Yaramazlık yok inşallah. Sizden sormalı. Ha bu şey, eksikleri bir alayım, geleceğim. Bu tarafa çok kalabalık var ya. Merhaba, bayramımız mübarek olsun. Merhaba. Bayramımız mübarek olsun. Ya ne kaytarıyor erkenden ya. Ha, bayramımız mübarek olsun. Bakayım kayda girmeyen kalmasın da. Ha. Ha muhtarım. Kayda girmeyen kalmasın diyorum ya.
Doğru diyorsun. Bayram mübarek olsun.
Eyvallah. Nasılsınız? İyisiniz?
Allah razı olsun. Sağ olun.
Merhaba. Bayramımız mübarek olsun efendim. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Evet. Yağmur geliyor yağmur. Oo, oldu.
Abi ulan bayramlaşmayacağım ya.
Bayağı. He. Aa, Rubil abim ya. Senin arkana yedim namaz kılarken ama sen hızlı kaytardın ya. He.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yağmur geldi. Hey, ne edeceğiz şimdi?